Evet arkadaşlar, bugün yeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugün yine bir event videosuyla karşınızdayım. Çünkü yani eventler <coughs> o kadar üst üste geldi ki ben bile anlamadım. Ee, yine bir event geldi. Bu sefer iki event geldi. Yani bir günde iki video çekmek zorunda kalacağım. Çünkü event videoları bu kanala gelmek zorunda yani. Durmadan çekeceğim eventleri, kaçırmadan. Ee, siz de abone olup bildirimleri açarsanız event eventleri kaçırmazsınız. Evet, şimdi e, gördüğünüz gibi burada spawn oluyoruz ve hemen şuraya doğru koşuyoruz. Bir dakika. Şurada ko- koşabiliyoruz. Yani şu an koşuyoruz galiba. Tamam. Şimdi e, buradan hemen böyle geliyoruz ve buradaki matları alıyoruz. Evet, buradaki matları alıyoruz ve bize bir sürü belge veriyor gördüğünüz gibi. Buradan e, bir evet mat matları açmamız gerekiyor böyle. İtemler falan veriyor bize. Neyse, matları açtıktan sonra hemen e, şuraya gidiyoruz. Buradan direkt düz gidiyoruz. Evet. Bu arada arkadaşlar buradaki orbları da toplamayı unutmayın. O orblar da e, işimize yarayacak. Şimdi anlatmayacağım ama hemen şunu da alayım. Tamam. Şimdi buraya geldikten sonra Begin Meditation var burada. Meditation mı okuyamadım. Evet. Buraya bunu seçiyoruz ve üç minutes'e basıp e, Begin diyoruz. Evet, şu an bekliyoruz. Şuraları bir geç, geçsin bakalım. Evet, burada bekliyoruz. üç minute dedi. üç dakika bekletecek bizi herhalde. Hala bekliyoruz. Bayağı uzun herhalde. Bu dolana kadar bekleyeceğiz büyük ihtimal. Bekleyelim. Yani eventler çok üst üste geldi. Yeni bir event daha gelmiş. Yani ben de şaşırdım. Roblox bu kadar event neden yolladığını ben de bilmiyorum. Hala bekliyoruz ama bayağı uzun sürecek gibi bu. Öbür event videosu da bugün gelecek. Bu arada abone ol, olup like atmayı unutmayın. Evet. Aşağıdan Discord sunucumuza da katılabilirsiniz. Bu bayağı uzun sürüyormuş yani.
Bu geçilebiliyor mu acaba? Ha, evet, bu geçilebiliyormuş. Evet, gördüğünüz gibi e, bu kıyafeti verdi bize galiba. Evet, bir tane belge de verdi. Evet, bu geçilebiliyormuş. Biraz boşuna beklettiğim için özür dilerim. Evet, şimdi e, geçelim hemen yine videoya. Şimdi buradaki orblardan toplayacağız şimdi. Etrafta böyle orblar olacak. Onları topluyoruz. Şimdi ben biraz toplayacağım orbları. Video çok uzayacağı için yani ya videoyu keserim, hızlandırırım falan. Veya e, direkt videoyu kapatacağım. Çünkü bu orbları toplamak cidden bayağı uzun sürecek. Evet, hepsini toplayacağız böyle. Bakalım artık. Biraz toplayıp kapatırım herhalde. Evet, şurada da bir tane orb buldum. Hemen bunları alalım. Şöyle şu yukarıda yüzde yüz falan olabilir. yüzde yüz vardır herhalde. Ha, şurada varmış bayağı. Tamam, buradaki orb, orbunu da alalım. Böyle mağaranın içinden falan geçiyoruz. Güzel olmuş yani. Evet, burada bir orb daha bulduk. Şimdi yine arıyorum orb. Şuradan geçelim. Şurada ne vereceği falan yazıyor galiba. Evet, buralarda yazıyormuş. Neyse, şimdi orbları topluyorum. Hemen. Yani oyunda şu şapkayı veriyor. Hemen onu da göstereyim. Ha, burada değilmiş o. Ha, bilmiyorum. O bir tane şapka veriyor. Bir de işte o kıyafeti veriyor galiba. Daha bir şey vermiyor. Yani güzel bence. Verdiği şapka fena değil. Siyah falan. Kullanırsınız yani. Evet, yine toplamaya devam ediyorum. Şurada da bir orb gördüm. Şurada da vardı bir tane. Ama ben e, şuradakini almadan önce e, buralarda var mı diye bakacağım. İlla vardır buralarda. Ha, yani yokmuş ama olsun. Tamam, biz de şuradan gidelim o zaman. Neredeydi o? Ha, burada. Bunu da alalım. Buralarda da kesin vardır diye düşünüyorum. Şurada falan. Hızlı koşma var oyunda ama ne ile? V ile mi galiba? Bilmiyorum artık. Ha, X ileymiş, tamam. Evet, yine ilerliyoruz buradan.
Neyse arkadaşlar, e, siz bu orbları toplayıp ondan sonra ödülünüzü alırsınız. Çünkü bayağı uzun sürecek bu orbları toplamak falan filan. Bakın şurada da varmış bir tane. Neyse arkadaşlar, hepinizi seviyorum. Yeni bir video gelene kadar kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay.